Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü kitap tavsiyem basit bir şiir kitabı. Şimdi tabii çok meşhur şairlerin şiir kitabı değil. Meşhur olanları herkes biliyor zaten, internetten de ulaşıyor ama toplumun içinde hakikaten çok değerli şairlerimiz var. Bunlardan bir dost, Muharrem Şaşkın. Muharrem Şaşkın abimizin şöyle çok güzel, incecik, dinlenmek için biraz ortam değişikliğine ihtiyaç olduğunu hissettiğiniz anda, mesela ben yağmurlu havada gezmeyi severim. Bir de yalnızken şiir okumayı. Harika şiirler var içinde. Çok güzel. Benim çok beğendiğim şiirler var. Ama Tut Kalbimi şiirini tavsiye ediyorum. İçindeki çok güzel bir şiir. Tut kalbimi diyor. Allah ile içli dışlı olmanın neticesinde yazılmış mısralar diye düşünüyorum. Çok güzel mısralar. Ama ben size arka kapağını okumak istiyorum dostlar. Tut Kalbimi şiirini zaten ben çok beğendim. Onun için aklıma geldiği için söylüyorum. İnsan sofraları. Ne güzel şey bölüşmek. Ekmeği, suyu, türlü yemişi. Kırmak soğanı ekmeğe, ekmeği çaya katık etmek. İnsan sofralarında doymak ne güzel. Paraya, karaya, yalana inat. Muharrem Şaşkın kardeşimizin hemen yayın evini de söyleyeyim. Ulak. Ulak yayın evi. İsteyen olursa dediğim gibi şiirler insanı biraz duygusallaştırır. Biraz kendisine getirir. Ben hem yazdım hem okudum. Halen karalamayı da severim. Aslında şiir bir konuşma tarzıdır dostlar. Ve şiir okurken lütfen ideolojilere takılmayın. İdeolojisi ne olursa olsun çok güzel şiirler kişilerden çıkabiliyor. Bu sağcı solcu olması o kadar önemli değil. Can Yücel'in bir iki mısrası takılır dilime. Onu paylaşayım. Diyor ki, gülüşün gül, gülüşün sümbül, gülüşün menekşe. Ölüm gül, ölüm sümbül, ölüm menekşe. Öyleyse, ölümse, gülümse. Ne kadar güzel değil mi? Onun için arkadaşlar şiirsiz kalmayın. Yani sadece düz yazı okuyarak tek yönlü beslenmiş olursunuz. Farklı beslenmenizi tavsiye ediyorum. Ara sıra roman okuyun.
Film seyredersiniz ya, iyi bir roman okuyucusu seyrettiği filmler ile romanları karıştırandır. Romanı iç dünyanızda yaşıyorsunuz ve o romanı yaşarken oradaki kahramanı filme koyuyorsunuz. Ben bunu ilk şeyde yaşamıştım. Son Akın diye bir roman vardı. Son Akın. O Son Akın'daki o başroldeki kişiyi beyninizde hemen Cüneyt Arkın yapıyorsunuz. Sonra Cüneyt Arkın'ın filmiyle roman birbirine karışıp gidiyor. Hangisi roman, hangisi film, beyin sizi aldatıyor. Evet dostlar, şimdi gelelim videomuza. Emlakçı hocamızın bir videosuyla karşı karşıyayız. Tabii ne dediğini bilmediği için bağıra bağıra, höyküre höyküre konuşan bu adam, işin üzücü tarafı bu toplumda her geçen gün daha da popüler oluyor. O kadar tuhaf bir karakteri var. İlkesiz, seyyar kıbleli, ne dediğini bilmeyen, absürt absürt palavraları bağıra bağıra anlatan tuhaf bir adam. Bir de korumalarla geziyor. Hani keçinin olmadığı yerde Abdurrahman Çelebi falan diye bir şey var ya. İlginç bir adam. Öyle bir ego ve kapris sahibi ve hiçbir bilgisi yok. Bu adamın İslam dini hakkında hiçbir bilgisi yok dostlar. Bunu videolarından anlıyorum. Videolarını dinliyorum ve adamın sadece başkalarını dinlediğini öğreniyorum. Adam başkalarını dinlemiş ve bağıra bağıra, haykıra haykıra anlatıyor. Çık bakalım o bağırdığın insan meydan okuduğu. Ey Mehmet Okuyan! Geçenlerde bir videosunu seyrettim. Mehmet Okuyan diyor, neyse diyor bir şey diyecektim de diyor, demiyorum diyor. Ulan sen kimsin? Sen kimsin Mehmet Okuyan'a laf söylüyorsun? Arkadaş yani köpeksiz köyde değneksiz geziyorlar diye bir atasözü vardır. Hakikaten bu piyasa bu kadar boş mu ya? Bu kadar kolay mı yani? Önüne geldiğini istediğin gibi laf söyleyecek. Yani bu adamın yüzlerce videosunu yaptı. Kuş beyni kadar beyni olan böyle lafı söylemez. Adam tam bir denyo, ne dediğini bilmiyor, lafın nereye gittiğini bilmiyor. Karşısındakiler de bundan daha tuhaf. İnanıyorlar. İnanıyorlar ya, hakikaten inanıyorlar.
Buyurun. Hadi gelin hep beraber bu adamla dalga geçelim. Bakın, dalga geçilmeyi hak ediyor mu etmiyor mu? İşte kitaptaki eşek
Efendimiz Aleyhisselam bir gün dedi ki, ben dedi Ebu Bekir'in malından faydalandığım kadar kimsenin malından faydalanmadım dedi. Onu övdü. Hazreti
övüyor. Şimdi övgüye bakın. Resul nasıl övmüş biliyor musun? Ebubekir'in malından faydalandığım kadar hiç kimsenin malından faydalanmadım demiş. Bu övünç kaynağı. Evet.
Ebubekir de böyle bir sevinçle dedi ki, ya Resulallah, ben ve malım sadece senin içiniz zaten. Lafı mı olur dedi ya. O onu övdü, o onu övdü.
Tüm övgüler Allah'adır. Unutuyoruz. O onu övüyor, o da onu övüyor. Arkadaşlar bu rivayetlere lütfen inanmayın. Bunlar Allah'a ve Resulüne atılmış olan iftiralardır. Bakın şimdi ne diyecek, dikkat edin.
Münadiyi yolladılar savaş var diye. Mallar feda edilecek. Hazreti Ebubekir üzerindeki elbisesine kadar bağışladı orduya. Giyecek elbisesi yoktu da hasıra sarıldı, hasıra. Ondan sonra
Yani zekaya bakın. Orduya mal bağışlanacak. Hazreti Ebubekir donuna kadar veriyor. Haşa. Hasıra sarılıyor. Peki savaşa nasıl gidecek? Demek ki ordu başka bir ordu. İslam ordusu değil. İslam ordusu olmuş olsa Ebubekir savaşa katılması lazım. Çünkü daha Resul yaşıyor. Başkasının ordusuysa başka orduya, yani İslam ordusu değil. Sen katılmıyorsun, destek vermiyorsun. Sadece maddi destek vermen lazım. Orduya çamaşırını, atletini, kilotunu çıkartıp orduya yolluyorsun. Ordu savaşa gidecek. Hazreti Ömer'in çıkarttığı donu asker mi giyecek? Ya da önce bit pazarında ikinci el olarak satacaklar atletini, donunu, pijamasını, yeleğini. Ondan sonra onunla gelen parayla mızrak mı alacaklar? Bu nasıl bir mantık arkadaşlar? Yani biraz sert konuştuğumun farkındayım. Ama mermer kafalara hiltiyle girmek lazım. Kafalar mermer. Mermer kafaya hiltiyi çalıştıracaksın. Yoksa bunlardan bir şey çıkmaz. Çıkmaz. Ancak böyle olur ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Hani Allah ayetinde çok sıkmayın, çok gevşek bırakmayın dağıtırken, infak ederken ne oldu ölçü? Şimdi Ebubekir Resul'den mi öğrendi bunu yoksa kendisi mi daha takvalı?
Donuna kadar orduya vereceksin Ebu Bekir'in metodu. Düşünün, anadan üryan kalıyor, hasıra sarılıyor. Hasırı niye vermiyor? Dondan daha pahalı, dondan daha kıymetli. Koca hasır. Bütün vücudunu saracak kadar hasırı kendisine alıyor, çamaşırını veriyor. Ya insan biraz aklını kullanır ya. Siz o insanlara hakaret etmeyi vaaz vermek mi zannediyorsunuz, yoksa insanları salak mı zannediyorsunuz? Münadi birdenbire haber veriyor, ordu savaşa hazırlanacak. Ebubekir de tutuyor, ne var ne yoksa çıkartıyor orduya veriyor, hasıra sarılıyor. Allah'tan hasırı vermiyor. Olur ya, gider kuma gömülür, üzerini kumla örter, hasırı da verir. Al sana takvada zirve. Sonra bakarız bir çaresine. Hasırla nasıl bir çaresine bakıyorsa kumun içinde de bir çaresine bakar. Zaten her taraf çöl. Bir 5 dakika bekleyin. Kumun içine girer, üzerini güzelce kumla kapatır. Hasırı da orduya verir, yollar. Olmaz mı ya? Bak bir tık daha ilerisi var. Biraz beyninizi zorlayın. Böyle iftiraları arttırın. Attığınız iftiraların biraz çıtasını yükseltin. Sonra Cebrail Aleyhisselam geliyor. Buyurun bakalım.
Cebrail Aleyhisselam geldi mescide. Dedi ki ya Muhammed, Allah dedi sana selam söyledi. Ebubekir'e selam söyledi. Ona de ki Rabbisi ondan razı, o Rabbisinden razı mı sor bakalım dedi. Ya
Ya şimdi Cebrail geliyor, diyor ki ya Muhammed, Ebubekir'e sor bakalım diyor. Allah ondan razı diyor. Ebubekir de Allah'tan razı mı diye bir sor diyor. Cebrail mescidin içinde Ebubekir'e bunları söyleyemiyor. Çünkü vahiy meleği yok. Onun için vahiy meleği olduğu için Muhammed Resul ile muhatap oluyor. Vahiy meleği. Muhammed Resul ile muhatap oluyor. Onunla konuşuyor ama ayet değil. Vahiy meleği ama ayet değil. Nasıl? Bu da iyi değil mi dostlar? Evet. Acaba Ebubekir Allah'tan razı olmuş mudur sizce? Bakalım.
peygamber sevgisini Allah'a feda olmayı gördün mü? Oyun zannediyorlar bu İslamiyet'i. Oyun zannediyorlar bu peygamber aşkını.
Bakın arkadaşlar. Oyun zannediyorlar diyor bu peygamber aşkını. Bunlar görmeden aşık olmuşlar. Öyle diyorlar. Görmeden sevdik ey Allah'ın Resulü. Yo, siz görmüşsünüz. Görmüşsünüz ya. Niye görmedik diyorsunuz ki?
Kaşını, gözünü, her şeyini biliyorsunuz. Boyunu, rengini hepsini biliyorsunuz. Emniyetteki robot resim çizenlerden 10 kat daha fazla ayrıntıyı biliyorsunuz. Dişlerini, kirpiklerini, göz kapaklarını biliyorsunuz. Saçının kılı da var sizde. Boyunu da biliyorsunuz. Hepsini biliyorsunuz. Görmedik demenize gerek yok. Niye görmedik diyorsunuz ki? Kendi dedenizin siyerini bir yazın bakalım. 1920 ile 1950 arasında dedenizin siyerini bir yazın da göreyim. 5 evlat bir araya gelin, dedenizin siyerini yazın ben. Yazın bakalım ne çıkacak. Yazamazsınız. Aynı fikirde olamazsınız. Bundan 70 sene önce kendi dedesinin siyerini yazamayacak olan bu güruh 1445 yıl önceden size anlık naklen yayın anlatıyor. Adam geldi, savaşa giriyoruz dedi. Resul Ebubekir üzerinde ne varsa hepsini çıkarttı verdi. Hasır aldı, sarıldı. Cebrail geldi, o öyle dedi, bu böyle dedi. 1445 yıl. Bugünkü hicri takvim. Allah'tan korkmazlar. Ya içinizden birisi ya, bu ehli sünnetin bu siyercilerine söylüyorum. Allah aşkına biriniz dedenizin siyerini yazın ya. Daha dedenizi gören herkes yaşıyor. Yazın bakalım yazabilecek misiniz? 1925 yılının Ağustos'unda ne yaptı? Yazın bakalım. Ama o Resul değil. Ama o Resul değil. Ya siz Resul'ün yanındaki herkesin hayatını yazmışsınız ya. Sadece Resul değil ki. Hepsinin hayatını biliyorsunuz. Anı anına biliyorsunuz. Dakikası dakikasına biliyorsunuz. Bu nasıl bir zeka ya? Bir de çok ilginç. Mesela Buhari bu hadisleri topluyor ya dostlar. Gitti. Sadece arkadaşlar, sadece gördüğü bir kişi. Bir hadisten gördüğü bir kişi. Ondan sonrası Buhari değil. Ondan sonrası Buhari'nin sorduğu adamın anlattığı şey. Adamın birisi Buhari'ye ben bunu duydum diyor. O da diyor şundan duymuş, o da diyor şundan duymuş, o da diyor şundan duymuş. Buhari'nin gördüğü kendi yaşadığı devirdeki en son kişi. İnsanlar ne zannediyor biliyor musunuz? Buhari'yi o 7 kişiyi gördü zannediyorlar. Zamanda yolculuk yapıp. Buhari Hasan'dan duymuş. Sonra Buhari ona da Hüseyin'in söylediğini öğrenmiş. Sonra Buhari Hüseyin'e de Cafer'in söylediğini öğrenmiş. Sonra Buhari Cafer'e de Kasım'ın söylediğini öğrenmiş. Ya kardeşim, Buhari'nin gördüğü kendi yaşadığı dönemdeki bir kişi.
Buhari 10 numara adam size göre. İyi de onun geriye kalan 7 kişinin garantisini nasıl veriyorsunuz? Acaba çok mu zor bu anlattığım ya? Şimdi bakın, Buhari ile Resul arasında 185 yıl var. Minimum 7 kişi diyoruz. Şimdi Buhari geldi, yaşıyor. Ben bir hadis araştırmasına çıkacağım dedi. Gitti hadis aramaya. Ondan sonra Mekke'de, Medine'de, Buhara'da birisini buldu. Dediler ki bu Allah'ın Resulü'nün hadisini bilen kişi dediler. Normalde o hadisi zaten yaşıyor olması lazım. Yaşıyorsa herkesin bilmesi lazım. Herkes bilmiyor. Adam bir gün gelip birisi kapıyı çalacak diye bekliyor. Ezberlemiş. Birisi gelip soracak diye bekliyor adam. Niye? Zaten siz derseniz ki her önüne geçene söylemiş derseniz Buhari'nin gidip o adamı bulmasına ne gerek var? Buhari'nin gidip o adamı bulmasına ne gerek var? Adam duyduğu hadisi yaşıyorsa, çevresini anlatıyorsa, ben bunu şundan duydum diyorsa, Buhari'nin kapıyı çalmasına ne gerek var? Zaten o adam pazarlık yapmak sünnettir diyor. Herkes de pazarlık yapıyor, pazarlık yapmak sünnettir diyor. Sen bunu lafı yaşayan adamın kapısını niye gidip çalasın ki? Şimdi bu adam söyleyip yaşıyorsa bu adamı bulmana ne gerek var? Bu adam hiç kimseye söylemediyse bu adamın hadisi bildiğini ve sakladığını sen nereden biliyorsun? Neye göre gidiyorsun? Şimdi Buhari'nin ulaştığı bu şahıs acaba şöyle mi diyor? Bakın ben bir hadis biliyorum. Birisi hadis toplayacaksa bana yollayın. Ben onu anlatırım. Acaba evindeki şahıs bir gün kapıyı çalıp birinin soracağını ümit ederek hiç kimseye söylemeyip kendisine mi saklıyor? Bir gün Buhari gelsin ya da bir Allah dostu, bir hadis alimi gelsin, ben ona söyleyeceğim diye mi bekletiyor? Arkadaşlar lütfen biraz düşünün. Hadisleri tek tek düşünmek yerine hadislerin size nasıl geldiğini bir düşünün. Bir anlamaya çalışın. Adamların neyi savunduğunu bir anlamaya çalışın. Hadis ilmi usulden iptal olur. Esastan görüşülmez. Siz tek tek hadisleri bu adamla tartışırsanız bu adamların dilinde kemik yok. Sinek düşünce bir kanadında zehir, bir kanadında panzehir varmış. Alıyorsun, öteki tarafa batırıyorsun. Ne oldu? O bilimsel bir açıklaması da var. Bu o zaman helal oldu. Şimdi bilimsel açıklama var. Temiz ve hijyenik bir şey. Hepsi tamam. Peki Resul'ün söylediğini nereden biliyorsun? Hepsi doğru. Doğruysa kesin söylemiş midir yani? Elinizdeki delil bu mu? Ya doğru görmüyor musun? He, doğruysa söyledi. Bu mu mantığınız?
Size göre öyle. Laf doğruysa kesin söylemiştir. Yok ya. Ne kadar mantıklı, farkındasınız değil mi? Sonra bu sinek hadisini adam hiç kimseye söylemiyor, uygulamıyor. Millet de sineği batırmasını bilmiyor. Ne zamana kadar? Buhari gelip bu adama sorana kadar. Buhari gelip bu adama sormadan önce bu adam çevresindeki insanlara sineğin bir katında, bir kanadında zehir, bir kanadında panzehir var. Ben bunu Resul'den duydum. Hiç dememiş mi? Hiç söylememiş mi? Eğer söylediyse Buhari'nin gidip bu adamı bulmasına ne gerek var? Zaten duyuyor. Zaten ravi de aynı ravi. Sadece Hasan'a bir kişi daha ilave oluyor. Komşusu Hüseyin. Arkadaşlar, hakikaten eğer siz sorgulamazsanız, düşünmezseniz adamlar size böyle bir şey kabul ettiriyorlar. Ama siz bunun imkansızlığını ispat ettiğiniz halde onlar sıkışınca ne yapıyorlar biliyor musun? Sıkıştı, sıkıştı, iyice köşeye sıkıştı. Hemen gidiyor. Bana namazın rekatını, zekatın oranını söyle. Bu kadar. Bu kadar. Sen namazın rekatını, zekatın oranını Kur'an'da gösteremiyorsan sineği yiyeceksin babacığım. Afiyet olsun. O sineği yiyeceksin. Sidiği de içeceksin. Eğer anlarsanız, anlamazsanız valla kendiniz bilirsiniz. İşte adamın attığı palavra. Yani kara kuvvetleri seferberlik ilan ederse eğer iyi bir Müslümansanız donunuza kadar vermeniz lazım. Niye? Gerçi bu sünnet de olmuyor ya. Resul verseydi sünnet olurdu. Ebubekir. Bu Nakşibendilerin sünneti. Nakşibendi tarikatının sünneti, çünkü Nakşibendi tarikatı Ebubekir Sıddık'a dayanıyormuş. Şimdi diyeceksiniz ki dayanıyorsa Ebubekir Sıddık tarikatı olması lazım. Kim daha büyük? Nakşibendi mi büyük, Ebubekir mi büyük? Nakşibendi Hazretleri siz kabul edesiniz diye Ebubekir Sıddık'a dayandığını söylüyor. Ama tarikatın adını Ebubekir Sıddık tarikatı koymuyor. Kim büyük, kimin adı konur? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.